Hepinize merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu aslında sizin de ve benim de çok merak ettiğim bir başrol oyuncusunu içeriyor. Chery'nin bütün ürün gamını 3 Şerit YouTube kanalında ve Instagram hesabımda detaylı şekilde birlikte inceledik ve konuştuk. Omoda 5, Tiggo 7 Pro ve 8 Pro'nun ardından artık Chery'nin operasyonunun da kademeli şekilde artışına şahit olacağız. Sizlerden gelen sorunu temelinde bir yedek parça servis ağı kaçınılmaz nokta oluyor. Biz şu anda Chery Türkiye'nin yedek parça operasyon merkezindeyiz ve burada 3500 metrekarelik bir alan içerisinde Chery'nin Türkiye'deki operasyonun yönetildiği üzerine bir sunum aldık biraz önce ve bu alanı biraz önce gezme şansına eriştik. Şimdi ben bu videoda sizlere hem gözlemlerimi hem de marka yetkililerinden aldığım bilgileri en iyi ve yalın şekilde aktarmaya çalışacağım. Hazırsanız bu önemli olduğunu düşündüğüm videoya birlikte başlayalım. Chery bugün baktığımızda hala tartışmaların satır başı markalarından bir tanesi. Bu kimi zaman tüketim üzerine sohbetlerde, kimi zamansa model bazlı noktalarda karşımıza çıkmaya devam ediyor. Bu kanalda tüm ürün gamını incelememizin ardından artık belli başlı çerçeveleri oluşturduğumuzu düşünüyorum. Maddeler kişilere göre farklılık gösterse de yedek parça ve servis noktaları ortak küme olarak gösterebileceğimiz sınırlı örnekler arasında. İlk olarak Chery'nin servis operasyonunu bir ele alalım. Çinli üretici Türkiye'ye geliş süreciyle ilgili ilk adımını attığı etkinlikte biz basın mensuplarına kısa dönem planlamalarıyla ilgili önemli bilgiler vermişti. Bu planlar içerisinde 2024 yılı bitmeden Türkiye'nin 7 bölgesinde 40 adedi bulacak bir servis noktası olacağı üzerine açıklamalar dikkat çekmişti. Bugün günümüz dinamiklerine baktığımızda 2024'ün ortasında olmamıza rağmen 40 adetlik hedefin de üzerine çıkmış bir satış servis ağından bahsetmek mümkün. Aslında bu durum Chery'nin çok daha fazla kullanıcıya ulaşma ve satışlarını artırma konusunda da elini çok ciddi oranda güçlendiriyor. 2023 ilk çeyrek içerisinde satışlarına başlayan Çinli üreticinin 9 ay gibi kısa bir sürede 40 bin adedi bulan satış gerçekleştirdiğini gördük. Tiggo 8 Pro ile gelen D segment satış liderliği de kriterlerden birisi oldu diyebiliriz. Chery'nin bu ivmesi 2024'te de devam ediyor ve bugün baktığımızda 60 bin seviyelerini görmüş bir satış rakamını konuşuyoruz. Chery bugün Türkiye'de en fazla otomobil satan ilk 10 üreticiden bir tanesi konumunda. Jaecoo markasının da yeni ürünlerle işin içerisine girdiğini düşünürsek 2-3 senelik periyotta Chery için çok daha üst sıraları konuşmamız işten bile olmayacak. Peki bu kadar satış ve servis konuştuk. Ağın büyüdüğünü söyledik ama burada takdir edersiniz ki asıl soru şurada.
Bayi veya servis adına siz ne derseniz deyin, sayıları fazla lakin içleri dolu mu? Yedek parçaları var mı? Kullanıcılar yedek parça sıkıntısı çekiyor mu bu otomobilleri aldığı zaman? Yani kısacası hastane açıldı ama içerisinde doktor ve şifa var mı tırnak içerisinde? Bizim bunları sorgulamamız gerekiyor. İşte Chery'nin özel olarak düzenlediği bu etkinlik kapsamında verdiği resmi bilgiler cevap olabilir. Ben bu etkinliğe gazeteci kimliğim özelinde gittiğim için sizlere doğrudan resmi rakamları, açıklamaları ve gözlemlerimi paylaşıyor olacağım. Chery bize ne kadar rakam veriyor olursa olsun gerçek araç sahiplerinin yakaladığı deneyimler her şeyi anlamlı kılacak. İlk olarak yedek parça deposundan ve gözlemlerimden başlayalım. 3500 metrekarelik deponun belirli aralıklarla büyütülerek bu hale geldiği bilgisi ilk aşamada dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi oldu. Bu alan içerisinde 200 bin adedi bulan parçanın stokta olduğu ve sürekli sirküle edildiği ifade ediliyor. Markanın şu an günümüz itibarıyla %93 oranında belirli parçayı stokta tuttuğunu ifade etmesi de dikkat çekici. Burada altı çizilmesi gereken bir nokta var elbette. Parçaların stok durumundaki sınıfı ise aslında önem sırasına göre stokta tutuluyor. Yani eğer sizin aracınızda yaşanan bir problem yüzdesel olarak çok daha düşük oranda yaşanmışsa o parçanın tedarik ve bekleme süresi de doğrudan uzayabiliyor. Yani eğer siz bir Chery araştırmasına girerseniz benim sorunum bir hafta içerisinde çözüldü diyen ile 2-3 aydır parça bekliyoruz diyen kullanıcıyı da aynı başlık altında görmeniz kuvvetle muhtemel olacak. Chery ekibi markanın hızlı tedarik yakalama konusunda sürekli çalıştırma gerçekleştirdiğini vurguluyor. Çinli üreticinin kendi lojistik uçağına sahip olması da şüphesiz bunda önemli bir etmen olabilir. Paylaşılan bilgilere göre her hafta Çin'den Türkiye'ye havayolu üzerinden parça tedariği sağlanıyor. Daha genel geçer parçalar ise 2-3 aylık periyotlar içerisinde deniz yolu üzerinden tedarik ediliyor. İki koldan bir tedarik operasyonunun yürütüldüğünü görüyoruz. Yetkililer Haziran ayı itibariyle %93'e kadar parçaya cevap verebildiklerini özellikle ifade ediyor. Bu paralelde Türkiye'nin en ucunda konumlanan Van'daki bir bayiye stok olması durumunda bir parçanın 2-3 gün içerisinde gönderilebildiği bilgisi de notlarım arasında. Tabii ki bunu doğrulayacak şey biraz önce de ifade ettiğim gibi araç sahiplerinin tecrübeleri ve yorumları olacak. Etkinlik kapsamında Chery'nin araç sahiplerine sunduğu ve gözden kaçırılan satış sonrası destekler de özellikle vurgu yapılan noktalar arasındaydı. Örneğin bir kaza durumunda araç sahibine ücretsiz çekici hizmeti veriliyor olması güzel detaylardan. Eğer ikamet ettiğiniz bölgenin dışında, örneğin bir tatile gittiğiniz senaryoyu düşünürsek yol üzerinde bir arızayla karşılaşırsanız Chery'nin 2 güne kadar konaklama desteği gibi imkan sunması da dikkatimi çekti. Servislerde ikame araç desteği de onarımın uzun süreceği senaryolarda sunulan ayrıcalıklar arasında. Chery bu destekleri 5 yıllık garanti süresi boyunca her kullanıcıya verdiğini ifade ediyor. Chery'nin operasyonlarını sürekli kademeli şekilde büyüttüğünü ifade etmiştik ve bunun yakın zamanda en somut adımı Jaecoo markasının J7 ile pazara girişi olacak.
Marka yetkililerine bu süreci de sormadan geçmedim elbette. Jaecoo için ilk olarak 24 farklı noktada bayi ve servis ağının planlandığı zaten açıklanmıştı. Bu deponun ilk aşamada Jaecoo modelleri için de yedek parçalara ev sahipliği yapacağını da öğrenmiş olduk ve model çeşitliliği arttıkça kapasite artırımı da devam edecek gibi görünüyor. Bunlarla birlikte Chery'nin şikayet var platformunu çok fazla dikkate aldığını ve takip ettiğine şahit oldum. Eğer bir probleminiz varsa muhakkak bu platform üzerinden gerekli talebi oluşturmanızı öneriyorum. Müşteri geri bildirimlerine ve sorunların çözülme oranlarına çok ciddi derecede önem verdiklerini hissettim. Evet, Chery odağında gerek araç sahipleri gerekse bu markaya yönelecek kullanıcıların kafalarındaki belki de tek ortak nokta olan yedek parça süreciyle alakalı elde ettiğimiz bilgiler ve görüntüler bu şekildeydi. Bu noktada sizin görüşleriniz, tecrübeleriniz de hayati önem arz ediyor. Hep birlikte bu kanalda otomobil konuşmaya, otomobilleri tecrübe etmeye ve daha derinlemesine inmeye devam edeceğiz. Bize destek olmak isterseniz kanala abone olmanız da yeterli olacak. En kısa sürede tekrar görüşmeyi umuyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.